Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi kostümü alacağımı siz söyleyeceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi on bin tane yıldız gücü puanım var. Ee, bu arada dün de Colette çıktı. Şöyle Colette'i de dün çıktı. Öyle yaptım. Şimdi şöyle göstereyim size. Ee, hangisini alayım? Kara Şövalye Jessie mi? Ee, bildiğiniz üzere Carl'ın Kaptan Carl kostümü vardı. Eee El Primo vardı. Bo vardı. Pam vardı. Gördüğünüz işte e, Pam'i ben aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim Pam'i. Şöyle aldım. Beğendiğim için aldım. E, hangisini almam gerektiğini siz yorumlarda söyleyin. Ben diğer videoda onu göstereceğim size aldığımı. E, yorumlarda bol bol yazın şöyle bunu al bunu al. Benim içimden geçtiğim önemlidir. Siz söyleyin, ben onu alayım. Ee, şöyle bir maç atalım, şu büyük kutuyu alalım ee, ve videomuzu öyle bitirelim. Şöyle bir dakika, çift olmasın. Çift oynuyoruz. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Collect'i de dün çıkardım. Ee, ondan önce de Max'i çıkarmıştım. Yavaş yavaş karakterler çıkmaya başlıyor hesaptan. Güzel şey aslında. Ee, inşallah yakında yirmi bin kupa videosu da gelir yakında. Şöyle aferin, güzel güzel. Kan olsun. Sakin. Şu aldım, bir tane aldı değdi. Hayır hayır hayır. Sıyırdı son anda. Şöyle burada kalayım, canım dostum. Aa, bu kastı kastı kastı. Değdi. Aa, Rosa oradan biliyordum, en korktuğum şey oydu zaten. Biz Aa, aldı, tamam, süpersin. Bekle. Geliyorum. Şöyle şurada kalayım. Aslında çift hesaplaşma oynamasaydık daha iyiydi aslında. Ama olsun.
Şöyle şurada kalayım. Şu iki, şu takım boş. Şöyle çok yanlış oynadım. Süper. Bırak onu bana, ben alırım. Sen can dolsun. Aha, bir takım daha öldü. Şunu da aldık mı? Tamamdır. Kaldı üç iki. Hayır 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 hayır. Yapma kanka. Sıkıntı yok. Can sağ olsun. Tam sonuçta artı aldık. Şöyle tek e, eğer birinci olursak bir maçımız kaldı. O büyük kutudan belki <laughs> bir karakter bir şey çıkar. İnşallah çıkar. Şöyle devam edelim. Yani seviye daha düşük olduğu için e, tek hesaplaşma gerçekten daha iyi. Savaş topu da olabilir aslında ama artı sekiz verdiği için şimdilik tek oynamak istedim. Son iki kromatik savaşçım kaldı. Biri e, Albay Röf bile şu Surge çıkarsa çok iyi olur. Güzel, aferin. Teşekkürler şimdiden. Şimdiden dördüncü olmayı başardık. Şuraya gideyim. Güzel tutturdum ama bir dakika bir dakika. Bir dakika. Birinci olmam zor gözüküyor ama deneyeceğim. Şöyle, güzel güzel. Hayır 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 hayır. Tamam. Kurtardım. Diyemeyiz. Kurtaramadım. Hayır hayır hayır. Sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Yapacak bir şey yok. Artı yedi ve son iki kupa. Son iki kupa, bir maç daha atalım. Ve, ve videodan sonra e, e, bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar lütfen hangi kostümü almam gerektiğini bana böyle söyleyin, daha güzel olur. E, yorumlarda yazın daha doğrusu.
Şunları bir alalım. Şöyle. Tamam. İkisi de öldü. Çok güzel. Nani geldi. Kaçmam lazım ya. Şöyle. Hayır hayır hayır. No problem. Tamam, sıkıntı yok. Artı iki veriyor değil mi? Artı üç verdi. Şimdi arkadaşlar lütfen videoyu zaten siz belirleyeceksiniz. Hangi kostüm almam gerektiğini yorumlarda yazın. Şöyle büyük kutuyu da açalım. Videomuzu sonlandıralım. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü dün daha büyük kutudan Brawl Pass'ten büyük kutudan Colette çıktı. Bir şey çıkmaz yani. Ama yine de açalım. Bir şey çıkmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, güzel oldu. Ee, bu arada bir dakika durun, size şunu da yapayım. Ee, Brock'u da yükseltelim ve videomuzu sonlandıralım. Ee, ve dokuzuncu seviye oldu. Umarım hesabı da yakında maxlerim. Ee, sadece altınlarım yok. Onları da almak istemiyorum yani. Taşla almak istemiyorum gerçekten. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.